Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün dört yüzüncü gün tekrardan sizlerle su içiyoruz. Farkındaysanız bu normal bir video. Niye? Niye? Önce bir alkış alabilir miyim dört yüzüncü gün? Tamam tamam, teşekkür ederim sevgili hayranlarım. Neden dört yüzüncü gün özel bir şey yapmadım? Çünkü galerimde bulduğum garip videolar üçü yapacaktım. Ama fark ettim ki henüz video hazır değil gerçekten. Yani video çıkartabilirim. Video yapmasını yaparım. Video var. Elimde yirmi dakikalık ham içerik var. Ben bunu size kesip kırpıp sekiz yedi dakikaya indirebilirim ama tam beklediğim video değil. Tam kıvamında değil şu an. O yüzden bunu size vermeyeceğim. Kırılmak yok arkadaşlar.
beş yüzde yap.
beş yüz mi? Yok, belli bir gün vermiyorum.
Yani bak şimdi iki yüz elli, üç yüz, dört yüz hani sırada ama mesela
üç yüz dört yüz sırada mı?
yani normal gün gibi ama bir beş yüz, bir bin hani yarım bütün gibi düşün. Hani
O zaman iki yüz elli de çeyrek oluyor. Bu mantıkla ilerlersen.
yarım kokoreç otuz beş kırk lira olmuş. Çeyrekte demek ki yirmi yirmi beş olmuştur değil mi?
Evet. Yarım kırk ise çeyrek yirmi beş ise yarım elli olur.
Vay be.
Neyse. <laughs> Çok vaktim yok. Konuda zaten kokoreç değil. Dediğim gibi. E, yılbaşı için hala yine bir şeyler yapmaya çalışacağım. O var. O banko. O cepte. Ama galerimde bulduğum garip videolar üç. <clears throat> Dediğim gibi. Umarım anlamışsınızdır demek istediğimi cidden. Yani kendim beğenmediğim bir videoyu size de vermek istemiyorum henüz. Hazır hissettiğim zaman, videoyu gerçekten oldu dediğim zaman merak etmeyin, siz de izleyeceksiniz.
Ya Allah aşkına artık bin kişi olalım da böyle karşılıklı sohbet edelim çocuklar ya. Uf. Hadi. dört yüz gün oldu ya. Şimdiye çoktan beş bin altı bin olması lazımdı. Şu karşılıklı bir sohbet edelim artık, yeter ya. Aa.
Yarın görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. dört yüzüncü gün böyle oldu. Kusura bakmayın. Yani üç yüzüncü güne için yaptığım onca şeyden <laughs> sonra dört yüzüncü günün böyle boş geçmesi bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.